Merhaba ve sadece senin için hazırladığımız bu özel Jack London sohbetine hoş geldin. Bugün Amerikan edebiyatının o unutulmaz figürlerinden birini, Jack London'ı konuşacağız. Bu konuda bize yol gösterecek kişi ise London üzerine gerçekten kapsamlı bir analiz yapmış olan Hasan Özkan Yıldız. Onun değerlendirmeleri üzerinden ilerleyeceğiz.
Merhaba, ben Hasan Özkan Yıldız. Evet, Jack London üzerine epey kafa yordum diyelim. Seninle bu konuyu, yani London'ın dünyasını biraz daha derinlemesine konuşmak benim için de keyifli olacak.
Harika. O zaman hemen başlayalım istersen. Senin analizine göre kimdi bu Jack London ve neden hani Amerikan edebiyatında bu kadar merkezi bir yerde duruyor?
Jack London deyince akla ilk gelenlerden biri muazzam üretkenliği tabii. Düşünsene, 1876 doğumlu, 1916'da vefat ediyor. Yani sadece 40 yıl yaşamış ama 50'den fazla kitap, yüzlerce öykü bırakmış arkasında.
İnanılmaz bir rakam gerçekten, kesinlikle. Ve sadece üretken değil, aynı zamanda uluslararası bir üne sahip. Hani belki de eserleri en çok dile çevrilen Amerikan yazarlarından biri. Önemi de şuradan geliyor bence. Kendi hayatı, yani o macera dolu, inişli çıkışlı yaşamı, hani paçavralardan zenginliğe derler ya, tam öyle eserlerinin ana kaynağı olmuş. Yani hayatıyla yazdıkları iç içe geçmiş durumda.
Aynen öyle. Sen onun kitaplarını okuduğunda aslında o zorlu mücadeleleri, Klondike'daki altın arama günlerini, deniz maceralarını, yoksulluğu, sonraki zenginliği hepsinin izlerini buluyorsun. Hayatta kalma, doğa, toplumsal eleştiri gibi temalar bu yüzden çok canlı eserlerinde. İşte Vahşetin Çağrısı, Beyaz Diş gibi klasikler ya da Martin Eden Demir Ökçe gibi daha toplumsal yönü ağır basanlar hepsi bu deneyimlerden besleniyor.
Bu hayat eser ilişkisi çok net anlaşıldı. Peki onu yazmaya iten, bu güçlü metinleri ortaya çıkarmasını sağlayan temel etkenler neydi? Yani hem kişisel maceraları hem de yaşadığı dönemin, o çağın fikirleri onu nasıl etkiledi?
London'ın hayatı zaten başlı başına bir roman gibi. Çok çetin bir başlangıç yapıyor hayata, yoksulluk içinde. Ama müthiş bir okuma ve öğrenme tutkusu var. Kendi kendine eğitiyor resmen. Oakland Halk Kütüphanesi onun okulu oluyor.
Evet, kütüphane meselesi çok anlatılır onunla ilgili. Tabii çok önemli. Sonra o maceralar başlıyor işte. Genç yaşında İstiridye korsanlığı yapıyor. Sonra fok avına çıkıyor Japonya açıklarına. Pasifik'te dolaşıyor.
En bilineni de Klondike altına hücumu tabii. O soğuk, o vahşi doğa, oradaki insan ilişkileri, hayatta kalma mücadelesi onu derinden şekillendiriyor. Klondike deneyimi eserlerine çok belirgin, değil mi?
Kesinlikle. Vahşetin Çağrısı oradan doğuyor zaten büyük ölçüde. Bir de toplumsal yanı var tabii. Gençliğinde işsizlerin oluşturduğu Kelly Ordusu diye bir grupla Washington'a yürüyor. Sosyalizmle tanışması o dönemlere denk geliyor. Bu da eserlerindeki sistem eleştirisinin temelini atıyor.
Peki ya entelektüel etkilenmeler? Hangi düşünürler, akımlar onu besledi?
O konuda da çok çeşitli kaynaklardan besleniyor. Mesela Darwin'in evrim teorisi ve en güçlünün hayatta kalması fikri, özellikle doğa temalı eserlerinde, mesela Vahşetin Çağrısı'nda çok net. Herbert Spencer'ın sosyal Darwinizmi, yani toplumları da bir tür mücadele alanı olarak görmesi de onu etkiliyor.
Marx da var sanırım listede.
Olmaz mı? Marx'ın sınıf mücadelesi teorisi ve kapitalizm eleştirisi özellikle Demir Ökçe gibi eserlerinde çok baskın. Hatta Demir Ökçe için gelecekteki faşist düzenleri öngördüğü bile söylenir. Bir de Nietzsche var tabii. Onun üstün insan, Süpermen kavramıyla da bir hesaplaşması var. Deniz Kurdu'ndaki Kurt Larson karakteri ya da Martin Eden bu etkinin izlerini taşır. Ama London bu fikri daha çok eleştirel bir yerden ele alıyor sanki.
Anladım. Yani pek çok farklı düşünceyi kendi deneyimleriyle birleştirip özgün bir şey ortaya koyuyor.
Aynen öyle. Sadece alıp kullanmıyor. Onları kendi hayat görüşüyle, maceralarıyla harmanlıyor, bazen de çelişkilerini ortaya koyuyor. Bu da onu zaten ilginç kılan şeylerden biri.
Peki, bu sentezin sonucunda eserlerinde böyle sürekli karşımıza çıkan, tekrar eden ana temalar, izlekler neler? Ve bu temaları farklı kitaplarında nasıl işliyor? Mesela sıkça konuşulan o bireycilik meselesi. Senin analizinde bu nasıl görünüyor?
Evet, bazı temalar hakikaten çok belirgin. Birincisi kesinlikle hayatta kalma mücadelesi. İster vahşi doğada olsun, ister şehirde, ister toplum içinde. İkincisi, bireycilikle toplumsallık, yani sosyalizm arasındaki o gerilim. London bir yandan bireyin gücüne inanıyor gibi ama diğer yandan kolektif mücadelenin önemini vurguluyor.
Bu bir çelişki gibi durmuyor mu?
Evet, çelişkili görünebilir ve belki de öyledir. Ama bu çelişki onun eserlerini daha katmanlı kılıyor bence. Mesela Vahşetin Çağrısı'nda Buck karakteri evcil bir köpekken içindeki vahşi lideri keşfediyor, bireysel gücüyle zirveye çıkıyor. Bu, bireyciliğin bir tür zaferi gibi okunabilir ama sonra Martin Eden'e bakıyorsun.
Orada durum farklı sanırım.
Çok farklı. Martin Eden da müthiş bir bireysel iradeyle, tırnaklarıyla kazıyarak kendini var etmeye çalışıyor ama sonunda toplumun yozlaşmışlığı, entelektüel dünyanın sahteliği ve kendi içindeki boşluk onu yıkıma götürüyor. Yani orada bireycilik trajik bir sona yol açıyor. Dolayısıyla London için bireycilik hem bir potansiyel hem de bir tehlike sanki.
Diğer ana temalar nelerdi?
Tabii, kapitalizm eleştirisi çok güçlü, özellikle işçi sınıfının sömürülmesi, sistemin adaletsizliği, Demir Ökçe bunun zirvesi belki de. Sonra insanın içindeki ilkel, atavik dürtüler var. Medeniyet dediğimiz şeyin ne kadar ince bir zar olduğu fikri. Vahşetin Çağrısı'nda bu çok net. Bir de tabii doğa ve yetiştirilme meselesi var. İnsanı ya da hayvanı belirleyen nedir? İçgüdüler mi, çevre mi? Bunlar hep sorguladığı konular.
Yani hepsinin merkezinde bir tür mücadele var diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Bence London'ın bütün eserlerini birleştiren anahtar kelime bu. Mücadele. İngilizcesiyle struggle. Doğayla mücadele, sistemle mücadele, başka insanlarla mücadele, hatta karakterlerin kendi içlerindeki mücadeleler. Hep bir savaşım hali var. Bu mücadele vurgusu ve temalardaki o çift yönlülük onu anlamak için önemli ipuçları gerçekten. Peki, bugüne gelelim biraz. London'ın mirası ne sence? Yani neden hala ölümünden 100 yılı aşkın süre geçmesine rağmen okunuyor, filmleri çekiliyor, üzerine konuşuluyor? Günümüz için ne ifade ediyor?
Mirası bence çok yönlü. Birincisi, kendinden sonra gelen birçok önemli yazarı etkilemiş. Steinbeck, Hemingway gibi isimler ondan etkilendiğini söylemiş. Hatta George Orwell'ın bile Demir Ökçe'den etkilendiği düşünülür. İkincisi, macera ve hayatta kalma hikayeleriyle popülerliğini hiç kaybetmiyor.
Evet, hala çok satıyor sanırım. Kesinlikle. 70'ten fazla dile çevrilmiş olması boşuna değil. Sinema ve televizyon için de çok çekici bir kaynak. Sürekli yeni uyarlamaları yapılıyor. Ama bence asıl kalıcılığı temalarının güncelliğinde yatıyor.
Mesela hangi temaları bugün hala geçerli?
Mesela Demir Ökçe'de anlattığı o baskıcı oligarşik düzen, hani zenginlerin kontrol ettiği ve muhalefeti ezdiği sistem, bugün dünyanın farklı yerlerinde yankılarını görmüyor muyuz? Toplumsal eşitsizlik, adaletsizlik, bireyin büyük sistemler karşısındaki çaresizliği ya da mücadelesi, kapitalizmin yarattığı sorunlar, bunlar hala konuştuğumuz, tartıştığımız şeyler.
Yani sadece macera yazarı değil, aynı zamanda bir toplumsal eleştirmen olarak da güncel.
Aynen öyle. Bir de tabii kendi içindeki çelişkiler dedik ya, sosyalist ama aynı zamanda lüks yaşamayı seviyor, dönemin ırkçı yaklaşımlarından tamamen sıyrılamamış bazı metinleri var. Bu karmaşıklığı onu akademik olarak da sürekli ilgi çekici kılıyor. Yani hem okuması keyifli, sürükleyici hem de üzerine kafa yorulacak, tartışılacak derinlikte bir yazar. İşte mirası bu bence, bu çok katmanlılık.
Gerçekten de hem edebi gücüyle hem de düşündürdükleriyle zamanını aşan bir isim. Bu derinlemesine analiz ve Jack London'a dair paylaştığın bu değerli bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim, keyifli bir sohbetti. Ve sen dinleyicimiz belki de bu sohbetten sonra şunu düşünebilirsin. Jack London'ın o bitmek bilmeyen mücadele anlatısı bizim kendi çağımızın karmaşası ve meydan okumaları karşısında bize neler söylüyor olabilir acaba? Hoşça kal.
Hoşça kalın.